Sevgili borsa severler, Almanya'dan herkese merhaba. Arkadaşlar, Mustafa ile Hayat kanalına hoş geldiniz. Size bugün Stormgain'den bahsedeceğim. Arkadaşlar, StormGain miner yaparak madencilikle Bitcoin kazanabileceğiniz, on dolar karşılığı o parayı çekerek yatırım amaçlı kullanabileceğiniz bir borsa arkadaşlar. Çoğunuz belki bunu duymuştur. Evet arkadaşlar, CoinMarketCap'a girdiğiniz zaman bir ay öncesinde iki yüz, yanlış hatırlamıyorsam elli dokuzuncu sıradaydı. Şu anda yüz yetmiş dördüncü sırada arkadaşlar. yüzde yirmi sekizlik bir yükselişi de var. Güzel bir borsa arkadaşlar. İkili opsiyonlar yapıyorsunuz. Güzel kazançlar veriyor. Bir yandan madencilik devam ediyor. Arkadaşlar, ben buna hiç para yatırmadım. Arkadaşlarınıza önererek madencilikten kazanabiliyorsunuz. Ayrıyetten arkadaşlar, para yatırırsanız bunların karşılığında otuz günlük kazancınız daha da artıyor. Bakın, bu standart hiçbir para yatırmadan ortalama on sekiz yirmi dolar civarı para kazanıyorsunuz. Ben on doları yirmi günde yaptım. Sonra da yatırıma dün itibariyle başladım arkadaşlar. Enstrümanlar burada. Bakın. Şurada görebiliyorsunuz. Çoğu altcoin ve Bitcoin, Ethereum var arkadaşlar. Dünden beri birkaç tane işlem açtım, kapattım ve hani size bunu göstermek için, kazancı da göstermek için böyle bir şey yaptım. Pardon. Şu anda dönüştürmek istemiyorum. Para yatırmak isterseniz buradan para yatır diyerek paranızı da yatırabilirsiniz. Ben para yatırmadım. Amacım size hiç yoktan, hiç paranız olmadığı halde yirmi günde on dolar para kazanıp bunu yatırımla hızlı bir şekilde daha da üst seviyelere getirebileceğinizi göstermek için birkaç tane küçük işlem yaparak şu anda yirmi bir dolara yakın bakiyeyi topladım arkadaşlar. Bunu yapmak için de ne kullandım onu size göstereceğim. TradingView arkadaşlar. Al sat yapmak için TradingView'den istediğim kripto para seçeneklerinden birini seçiyorum ve İndikatörleri kullanarak hacim ve benim daha çok kullandığım burada Doğu Blok sistemi var arkadaşlar. Nihat Bey'in paylaşmış olduğu ücretsiz bu Doğu Blok sistemi ile arkadaşlar çok güzel kazançlar elde ettim. Teşekkür ederim ona buradan. Evet. Bu şekilde nerelere gidebilir, nerelerden alınır? Şimdi tüm enstrümanlar burada ama mesela örnek veriyorum. Size burada yatırım fikirleri sunuyor. Risklerini de sunuyor. Çünkü bunda risk de var. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Bunu unutmayalım. Onun dışında arkadaşlar sinyaller var. Sinyallerde mesela al diyor veya sat diyor. Siz de ona göre veya güçlü al. Bakın buradan artık iyice yükselecek. Güçlü al diyor. En çok değer kazananlar var arkadaşlar burada. Mesela ben S H I B Doge'den üç beş kazandım. En çok değer kaybeden var. Bugün mesela Rune bana para kazandıranlardan bir tanesiydi. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar ve paramızı kazanıyoruz. Bugüne kadar kazanmış olduğum para, şu alttakiler on dört Mayıs gördüğünüz gibi, o daha önceki denememden olan, gece yattım sabah kalktığımda hepsi gitmişti. Haydan geldi huya gitti demeyelim. Çünkü bir emek var. yirmi gün boyunca uğraştım. Bu sefer size göstermek için dikkatli davranıyorum ve dün on üç kırk dokuzda başlamış olduğum işlemi bugün on beş on altı itibariyle kapattım ve toplam kazancım yirmi dolar. Bonus vermişti. Bonusun üzerine yani yüzde yüz bir kazancım var. Sadece iki üç işlemle bunu başardım. Daha da ileri gidebilirim. Bu sizin elinizde. Şimdi örnek veriyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Yatırım bölümüne geldik. Emtialar, seçenekler, en çok değer kazananlar. Mesela dünden beri S H I B güzel yük-, yükseldi. Daha da yükselir mi? Ne olur? Bir bakalım arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. Evet. Günlük dört saatlik en güzel gösterecek hmm, zaman dilimi bakıyoruz. Artık dört saatlikte bir sata doğru dönme var. C C I'da ve Willy'de benim indikatörlerimde arkadaşlar.
Burada da görmüş olduğunuz gibi beş dört yüzden artık düşmeye başlamış. Önümüzdeki saatlerde ne olur bilemem. otuz dakikalığa bakalım. Artık otuz dakikalıkta Doğu blok sistemine göre sata gelmiş arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi Magichma'nın mouse'u bize sat diyor. Biz ne yapıyoruz? Buradan satalım mı artık? Bence de satalım. Girdik. S H I B doge. Buradan bakın burada da gösteriyor. otuz dakikalık, bir saatlik, dört saatlik, bir günlük. Bunlara bakarak mumları ayarlayıp göstergelerden istemiş olduğunuz herhangi bir indikatörü seçerek buradan da görebilirsiniz. Güzel gelişmiş bir kripto borsası arkadaşlar. Ben size önerebilirim. Güvenli, kullanabilir. Ya tabii yatırım tavsiyesi değil hiçbiri. İstediğinizi alıp satabilirsiniz. Ben hiç yoktan sıfırdan neler yapabileceğinizi göstermek için bu videoyu çekiyorum. Karar sizin. Mesela seçenekler, sinyaller, en çok değer kaybedenler. Şu anda benim gözümde bunlar var. Rune ve PancakeSwap. Bunların ikisi de neler yapabilir? Mesela Cake U S D T yaptığımızda ne diyor? Artık buralardan alabilirsin diyor. otuz dakikada. Peki bir saatlikte ne diyor arkadaşlar? Bir saatlikte buradan dönecek diyor. Bakın Magichma buradan döneceğini tahmin ediyor. Bir saatlikte artık yükselme başlayacak gibi. dört saatliğe baktığımız zaman arkadaşlar on dört seksen üzeri alım yapılabilir tavsiyesinde bulunuyor. Bir günlükte Doğu blok sistemiyle baktığımız zaman arkadaşlar on üç yetmişten bakın geri dönüş yapmış. on dört otuz yediye kadar güzel bir kar vermiş. Bu da bize on sekiz seksen üzeri alış yapılabilir günlük diyor. Biz bu fırsatı değerlendirebilir miyiz? Bu bir risk. Evet arkadaşlar. Bence değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Buralardan ben bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Al diyorum. Bakalım neler yapacağız.
Alışı onaylıyorum. Hayırlısı olsun. Bir sonraki videomda bunu da size göstereceğim. Bu saatten sonra neler olabileceğini göreceğiz. Şu anda bir dolar zarardayım. Bu düzelecektir diye düşünüyorum. Düzelmese de sağlık olsun. Şimdilik videom bu kadar. Soracak olduğunuz sorular varsa, herhangi bir konuda öğrenmek istediğiniz bir şey varsa size bu konuda yardımcı olurum. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.